Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Namaza kalkamayan hanımlar, haydi namaza, sabah namazına. Sabah namazına kalkalım, namazlarımızı kılalım. Namazımızı kılalım ki evimiz bereketli olsun, huzurlu olsun. Ondan sonra cazım evimiz şenli olsun, neşeli olsun. Sabah namazına kalkalım, yatmayalım hanımlar, beyler, abiler, bacılar, gelinlerimiz, kızlarımız, evlatlarımız, torunlarımız, kalkın sabah namazına. Yatmayın. 5 dakikanızı sürmeyin sabah namazı. Tesbihinizi çekin, namazlarımızı kılalım, tesbihlerimizi çekelim, Allah'a yalvaralım. Aha savaş kapıda. Allah bizlerden ırak etsin. Allah ülkemizi kazadan, belalardan, savaşlardan korusun. Allah bizleri korusun. Bir savaş patladı mı vay halimize, 40 sene geri gideriz, 40 sene. Bütün variyetimiz savaşa gider. Allah ölenlerimize gani gani rahmet eylesin şu mübarek günde. Kurban olduğum Mevlam namazlarımızı dosdoğru kılanlardan eylesin. Evimize huzur ve bereket versin. Ya Resulallah'ım, kaza bela verme evlerimize, çoluğumuza, çocuğumuza ya Rabbi. Evlatlarımızı sen koru ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzu sen koru ya Rabbi. Komşularımızı sen koru ya Rabbi. Haydin ey Müslüman din kardeşlerimiz. Azerbaycan, Pakistan, Kazakistan, Türkmenistan, daha ne var? Bir sürü Türkiye ülkelerimiz var. Türkiye, hadi kalkalım sabah namazına. Namazımızı kılalım arkadaşlar. Namazdan başka bize hiçbir şey fayda etmiyor. Biz ölünce ilk önce bize namazı soracaklar. Ben sana namaz verdim, ibadet verdim. Ya Resulallah'ım, ibadet verdim size diyecek, hesap soracak bize. Namazlarımızı kılalım arkadaşlar. Duamızı yapalım. Allah evlerimize bereket versin, huzur versin, sağlık versin, sıhhat versin. Allah'a emanet olun. Cüzlarımızı, Kur'anlarımızı okuyalım, tesbihlerimizi çekelim, zikir edelim, Allah'a yalvaralım. Birbirimize dua edelim. Kabrimiz için dua edelim. Mekanımız cennet olsun. Kabrimiz nurlarla dolsun. Evimiz bereketli olsun. Huzur olsun, sağlıklı olsun. Dirlik, birlik, beraberlik versin Rabbim. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Aleyküm Selam. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.